Herkesin şehirlere dönmesinin mecburiyetinden dolayı bundan faydalandıklarını düşünüyorum. Çünkü e, bu fiyatlar normal bir meblağ değil ve öğrenciler de herkes bunu karşılamay karşılayamayabilir. O yüzden hani bunların düşürülmesi gerektiğini düşünüyorum. Öğrenci olarak bundan şikayetçiyim yani.
Tabii fiyatlar e, aynı şekilde kaldı. Hani ilk zamanlar normal karşılamıştık. Pandemiden dolayı az yolcu taşıyorlardı. Fakat şimdi tam kapasite çalışmalarına rağmen fiyatlarda düşüş olmadı. Hatta yükselme oldu. Yani biz pandemide daha ucuza gittiğimizi hatırlıyorum ben. Ee, yani tabii ki fırsatçılık var burada. E, bu şekilde yani insanların mecburiyetlerini kullanarak fazla para kazanmaya çalışıyorlar öğrencilerin sırtından. Bu da tabii ki aslında müdahale edilmesi bir gereken bir konu.
Soyuyorlar, başka bir şey değil. Hem onu hem de kendilerince ekonomiyi düzelttiklerini zannediyorlar. Eski duruma dönmeye çalışıyorlar ama hala hastalık seviyesi yüksek. Yani insanların tabiri caizse hiçbir şekilde sağlığını düşündüklerini düşünmüyorum. Yani ben mesela dün Samsun'dan buraya geldim. Yani sıkış tıkış, temizlik denen bir şey yok. Bu nereye kadar gider orasını biz de bilmiyoruz. Fiyatlar yüksek, onlarca insan öldü. Onların vebalini nasıl kaldıracaklar orasını da bilmiyorum. Hastalık hastalık diye bir şey yok ülkemizde.